Evet, bu soruda diyor ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şüphesiz sana bitip tükenmez bitmeyen nimetler verdik. Şüphesiz Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu kesik olan sana karşı nefret duyandır diyor ve Kevser suresini vermiş. Bundan hareketle soruları cevaplayın diyor. Kevser suresi hangi durumlarda okunur? Namazda Fatiha'dan sonra okunur. İstediğimiz zaman Allah'ı anmak istediğimiz zaman da okuyabiliriz. Şöyle diyelim. Namazda Fatiha'dan sonra okunur. Bu zorunlu değildir. Okunan sureler arasındadır. Tamam mı? Sonra okunur. Allah'ı anmak ve şükretmek için de okunur. Allah'ı anmak, şükretmek için de okunur. Diğer bir soruda diyor ki Kevser suresini okuduğunuzda ne hissedersiniz? Şimdi Allah'ın nimetlerini hatırlarım, değil mi? Allah'ın verdiği nimetleri hatırlarım. Hatırlarım. Bu nimetleri karşı şükrederim. Bu nimetlere karşı şükretmem gerekir. Şöyle devam edebiliriz. Çünkü günlük hayatta bize küçük bir iyiliği dokunan kişiye bile ne diyoruz? Bir insan size gelse sakız ver, sakız. Hiçbir şey demeden alıp çiğnesen. Ay, bir teşekkür bile etmedi deriz, değil mi? Ama Allah sana sonsuz nimetler veriyor. Ama Allah'a teşekkür etmeyi unutuyoruz. O yüzden bunu yazıyorum gençler. Canlarım, ciğerlerim. Şöyle diyebiliriz. Günlük hayatta bize küçük bir iyiliği dokunan, bu örneği verebilirsiniz, tamam mı, çıkarsa. Küçük bir iyiliği dokunan kişiye bile teşekkür etmemek ayıp olur, değil mi? Ne kadar ayıp. Teşekkür bile etmiyor. Teşekkür etmemek ayıp olur. Allah bize sonsuz nimetler veriyor. Allah bize sonsuz nimetler vermiştir.
Şükür içerisinde olmamız lazım değil mi bunun böylece? Şükür içerisinde olmalıyız. Güzel bir yorum sorusu. Evet, 20 puanlık bir soru diyor ki insanın peygambere neden ihtiyacı var? Şimdi sadece Kur'an-ı Kerim yetmiyor mu? Peygambere neden ihtiyacımız var? Kur'an-ı Kerim'de mesela namaz kılın der ama nasıl namaz kılacağımızı söylemez. Oruç tutun der ama nasıl oruç tutacağımızı ayrıntılı söylemez. Bazı ayetler açıklanmaya ihtiyacı vardır. Bazı ayetlerin örnek yaşama ihtiyacı vardır. İşte bu sırada Peygamber Efendimiz ortaya çıkar. Şöyle diyelim, insan akıl sahibi bir varlık olarak çevresini gözlemler. İnsan akıl sahibi bir varlık olarak çevresini gözlemler. Evrendeki mükemmel düzenden yola çıkarak evrenin sahibinin olduğunu anlar. Değil mi? Evrendeki mükemmel düzenden buraya kadar aklını kullanabiliyor. Evet, her şey tamam. Geliyor devamı. Yola çıkarak evrenin sahibine ulaşır. <clears throat> Ancak neden yaratıldım? Namaz nasıl kılınır? Bunları bilebilir mi? Bilemez. Bunlar da peygamber ve vahiy aracılığıyla olur. Ancak niçin yaratıldığını, görev ve sorumluluklarını değil mi? Namaz kılacağını bilemez böyle olursa. Görev ve sorumluluklarını neler olduğunu bilemez. Ahireti aklıyla kavrayamaz değil mi? Ahireti de bilemez. Bu konuda da peygamberlerin verdiği bilgiye ihtiyaç vardır. Bu konularda peygamberlerin verdiği bilgilere ihtiyaç vardır. Verilen ayetlerden yola çıkarak peygamberlerin görevlerini yazınız. Ben size Rabbinin vahyettiklerini tebliğ ediyorum. Tebliğ etmek. Ben size nasihat ediyorum. Nasihat etmek. Sizin bilmediğiniz şeyleri Allah tarafından gelen vahiy ile bildiriyorum. Yani Allah'ın vahiylerini ilk öğrenen, değil mi? Şöyle diyelim. İnsan niçin yaratıldığını, Allah'a karşı görev ve sorumlulukları peygamber aracılığıyla öğrenir. Değil mi? O yüzden şöyle başlayalım. İnsan niçin yaratıldığını, Allah'a karşı görev ve sorumluluklarının neler olabileceğini, Allah'a karşı görev ve sorumluluklarının neler olabileceğini ve ahiretle ilgili konuları, değil mi? Ve ahiret ile ilgili konuları bilemez. Bu konular peygamberlerin verdiği bilgilerle açığa çıkar. Peygamberlerin verdiği bilgilerle açığa çıkar. Diğerinde ne diyor? Andolsun Resulün de sizin için, Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Yani Peygamber Efendimiz'in örnekliğine vurgu yapmış ama bunu güzelce açıklamamızı istediği için şöyle diyebiliriz. Peygamberler Allah'ın emrettiği şekilde yaşamış, değil mi? Otomatikman bize örnek olmuştur. Şöyle diyelim. Peygamberler Allah'ın emrettiği şekilde yaşamış ve davranışlarıyla insanlara örnek olmuştur. Ve davranışlarıyla insanlara ilk önce örnek olmuştur.
Örnek olmuştur. Peygamberler dürüstlük, adalet. Peygamberler, şöyle yapalım. Noktalı virgül. Dürüstlük. Dürüst olurlar değil mi? Dürüst. Adaletli. Yardımsever, merhametli. Değil mi? Hepsi öyle. Gerçekten. Merhametli. Çalışkan, ahlaklı ve ahlaklıdırlar. İbadetleri önce kendi hayatına geçirirler, daha sonra da insanlara rehber olurlar. Şöyle diyebiliriz. İbadetleri önce kendi hayatını uygulamış, kendi hayatlarını uygulamışlar. Böylece insanlara rehber olmuşlar. Böylece insanlara rehber olmuşlardır. Şimdi soru şu. Buradan daha bir yakın olacağım. Buradan okuyacağım. Hazreti Nuh'un halkına karşı olan sorumlulukları nelerdir? Nuh sorumluluklarını yerine getirirken ne tür zorluklarla karşılaşmıştır? 5'er puan ama ilk önce metni okumamız lazım, tamam mı? Hazreti Nuh döneminde insanlar hala putlara inanıp kendileri bile hayır olmayan bu putlara tapmaktaydı. Allah putlara tapan bu topluluğa bir uyarıcı olarak Nuh peygamberi gönderdi. Hazreti Nuh yoldan çıkmış bu topluluğa Allah'ın varlığını tek ve biricik olduğunu anlatmış, yani tevhidi anlatmış, bu konuda azim ve kararlılıkla mücadeleler vermiştir. Kavminin mal ve servetine düşkün olan ileri gelenler Hazreti Nuh peygamberi kullanarak para, makam ve mevki sahibi olmak istediğini, bu yolla kavmi içerisinde üstünlük sağlamaya çalıştığını düşünüyorlardı Hazreti Nuh'tan için. Oysa ki ilahi mesajları karşılıksız olarak tebliğ etmek peygamberlerin tevhid düşüncesine büyük önem taşımaktadır. Hazreti Nuh uzun yıllar boyunca kavmini tevhide çağırmıştır. Onlara doğru ve güzel olanı anlatmaya devam eder. Ancak kavmi onun öğütlerine kulak vermemekle ısrar eder ve ona meydan okur. Bunun üzerine Allah şöyle buyurmuştur. Kavmini daha önce iman etmiş olanlardan başkası artık inanmayacak. Yani artık sana bunun inanan inandı diyor.
Sonra diyor ki sakın onları yaptıklarından dolayı üzülme, artık sen görevini yerine getirdin diyor. Bizim gözetimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Halktan sapanlar için, yani doğrudan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Onlar artık boğulacaklar, helak olacaklar. Hazreti Nuh Allah'ın emrini yerine getirerek büyük bir gemi inşa eder. Ancak bu esnada kavmi onunla alay eder. Geminin yapımından sonra şiddetli yağmur başlayınca kendisine emrettiği üzere gemiye iman edenleri ve her hayvanda birer çift alır, bindirir. Yeryüzü tamamen sular altına kalır. Sadece Hazreti Nuh'un ve gemisindekiler kalır. Tamam mı? Hazreti Nuh'un halkına karşı sorumlulukları nelerdir? En başta ne dedik? Tebliğ. Şöyle diyelim. Hazreti Nuh halkına yanlış inançlara inanıyordu. Yani putları tapıyordu. Şöyle diyelim. Hazreti Nuh'un halkı yanlış inançlara inanmaktaydı. Halkı yanlış inançlara inanmaktaydı. Gerçek yaratıcıyı unutmuşlar değil mi? Gerçek yaratıcıyı bırakıp putlara tapmaktaydılar. Putlara tapmaktaydılar. Hazreti Nuh'un halkına bunu yanlış olduğunu söyleyip Allah'ın bir ve tek olduğuna çağırması gerekiyordu. Şöyle söyleyebiliriz. Hazreti Nuh'un halkına bu inandıklarının yanlış olduğunu göstermesi gerekmektedir. Sonra Allah'ın tek olduğunu, eşi ve benzeri olmadığını, yani tevhid inancını anlatması lazım. Tek olduğunu, eşi benzeri olmadığını anlatır. Eğer yanlış inançları bırakmazlarsa başlarına kötü şeyler geleceği konusunda uyarır ki gelmişti. Eğer yanlışta ısrar ederlerse diyelim. Yanlışta ısrar ederlerse helak konusunda uyarır.
Hazreti Nuh'un sorumluluklarını yerine getirirken ne tür zorluklarla karşılaşmışlardır? Hazreti Nuh'un makam ve mevkisi için yaptığını söylemişler değil mi? İftira atılmıştır. Şöyle diyelim, iftira atmışlardır. İftiraya maruz kalmıştır. Maddi güç sağlamak için yaptığı iddia edilmiştir, değil mi? Yaptığı makam, mevki, para için iddia edilmiştir. Alay edilmiştir, değil mi? Ama asıl alay edilecek hale gelenler maalesef ki onlar olmuştur. Evet, sorularımız devam ediyor. Hazreti Nuh'un sorumluluklarını yerine getirirken nelere dikkat etmişlerdir? Allah'ın verdiklerine karşı ya ben yaparım, kimse inanmıyor, benim oğlum da inanmıyor, benim karım da inanmıyor deyip isyan edip kaçmamıştır. Azim ve kararlılığı ortaya çıkmıştır, değil mi? Şöyle diyelim, azim ve kararlılıkla mücadelesine devam etmiştir. Azim ve kararlılıkla mücadelesine devam etmiştir. Pes etmemiştir. Değil mi? Güzel bir üslupla, hepiniz yanacaksınız falan demek. Güzel bir üslupla her zaman çağırmıştır. Güzel bir üslupla doğruyu anlatmıştır. Güzel bir üslupla doğruyu anlatmıştır. Asla Allah'tan ümidi kesmemiştir. Allah'tan ümidi kesmemiştir. Şimdi diğer soruda diyor ki, bu kıssadan aldığımız öğütler nelerdir? Şimdi şirk koşmuşlar ya Hazreti Nuh zamanında. Bizim de şirk koşmamamız gerekiyor değil mi? O zaman yazalım. Allah'a şirk koşmamalıyız. Koşmamalıyız.
Sonra Peygamber Efendimiz dahil Hazreti Nuh bir karşılık beklemiş mi? Onlar alay etmiş, sen işte para için yapıyorsun bunu, makam mevki için, ama Kur'an-ı Kerim'de de makam mevki için yapılmadığı ile alakalı ayetler inmiş değil mi? Sen elinden geleni yaptın vesaire diye. O zaman şöyle söyleyelim. Peygamberler görevleri için karşılık beklemez. Peygamberler görevleri için karşılık beklemez. İnsanlar arasında bir ayrımcılık yapmaz ki helak olanlar içerisinde dediğim gibi yakın akrabaları da vardı. İnsanlar arasında ayrımcılık yapmaz. Yalnızca kimler kurtulmuş, geminin içinde kimler vardı insan olarak? Allah'a iman edenler. Yalnızca Allah'a iman edenler kurtulur. Son olarak Hazreti Nuh'un bu kadar azim ve kararlı olması da bize örnek olmalıdır, değil mi? İnsan azim ve kararlı olmalıdır. İnsan azimli, kararlı olmalıdır. Nokta. İslam dininin direği namazdır. Namaz günde 5 vakit her Müslümanın kılmakla sorumlu olduğu ibadettir. Namaz ibadeti şehir mimarisini nasıl etkilemiştir? Örneklerle açık. Şehir mimarisinde en önemli aklımıza gelecek nedir? Camilerde değil mi? Şöyle diyelim. Namaz ibadeti sayesinde şehir minaresinde camiler, namaz ibadeti sayesinde bu farz kılındığı için, herkes kıldığı için mimari açıdan camilere daha çok önem verilmiş değil mi? Namaz ibadeti şehir mimarisinde camiler diyebiliriz. Mescitler diyebiliriz değil mi? Namazgahlar, bunlar hepsi camiye denk geliyor. Namazgahlar ortaya çıkıyor. Ortaya çıkmıştır. Bunun için abdesthaneler değil mi? Şadırvanlar. Şöyle diyelim, namaz için temizlenmek, yani abdest şarttır diyelim. Yani abdest şarttır.
Abdest için de şadırvan şarttır değil mi? Abdest için de şadırvanlar, çeşmeler, hanlar, hamamlar şarttır. Ve bunlar imar edilmiştir. Böylece ne oldu? Böylece cami minaresinde, şadırvan ve çeşme minarelerinde de çok fazla ilerlemiş ve çok güzel eserler ortaya koymuşuzdur ki hala çoğu ayaktadır. Bu soruda yaptığımıza göre 20 puanı kaptık Panda Ordusu.